yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Tam da Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayacak olduğumuz bu haftalarda yaşadığımız maalesef e, hem ülkeyi yöneten e, kişiler tarafından e, olup olmadık söylenen e, sözlerin hem de e, Ankara'da yaşanan e, vahim olayı tabii ki kınıyorum. Türkiye Cumhuriyeti bir bütündür ve bölünemez. Mustafa Kemal Atatürk tarafından ve onun silah arkadaşlarıyla kan dökülerek, canlarını, ailelerini e, geride bırakarak, çoluklarını, çocuklarını, analarını, babalarını düşünmeden bu topraklarda kan dökmüş tüm askerlerin, e, tüm savaşanların siviliyle, askeriyle, polisiyle, geçmişten bugüne bu ülkenin e, bir karış toprağı için can veren e, tüm e, diğer tarafa göç etmişlerin ruhu şad olsun inşallah. E, Cumhuriyet Bayramı kutlamalarının bazı e, belediyeler tarafından iptal edildiğine dair yazılar da okuyorum. Kesinlikle buna katılmıyorum çünkü şu anda tam da Cumhuriyet Bayramı'nı deli gibi kutlamamız gereken e, bir zaman diliminde olduğumuzu düşünüyorum. E, bizi yok etmeye çalışanlara inat, e, içten ya da dıştan kim olursa olsun ama e, bu ülkenin yenilmezliğini görmeleri ve bütünlüğünü, ayrılmaz bütünlüğünü görmeleri ve fark etmeleri için Cumhuriyet Bayramı e, kutlamaları bence çok da güzel bir cevap olacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türkiye Cumhuriyeti toprakları üzerinde yaşayıp dili, ırkı, dini ne olursa olsun ama bu ülkede yaşıyorsanız Türksünüzdür zaten. Sizin ırkınızın, dilinizin, dininizin ne olduğu önemli değildir. Ee, biz Kurtuluş Savaşı'na girerken Lazıydı, Türküydü, Çerkeziydi, Türkü, Kürtüydü hep beraber girdik ve bu savaşı kazandık. Ee, şimdi bizi ayrıştırmaya çalışanlara da buna izin vermememiz gerektiğine inanıyorum ve lütfen de vermeyelim, olur mu? Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları bu ülke için savaşırken ve bu ülkeyi beraber omuz omuza çalıştığı kişilerle kurarken inanın bir bütünlük içerisinde olması adına ve birlik beraberlik içerisinde olmak adına kurdu. E, ve e, bunu da e, devam ettirecek olanlar da bizleriz. Eğer okumadıysanız Atatürk'ün Türkiye genç Türk Türk gençliğine hitabesini mutlaka okuyun, olur mu? Türk gençliğe yaptığı o hitabede yazdıklarını birebir yaşadığımız bir dönem içerisindeyiz. Bu çok önemli. Okuyun ve okutun. Mutlaka okuyun. Her zaman söylüyorum, ne okursanız okuyun ama okuyun. Biz aydınlanmadıkça, biz bilgi sahibi olmadıkça, biz kendimizin farkında olmadıkça e, bizi alt etmeye çalışmak isteyenlerin de maalesef iç ve dıştan e, bu tarz saldırılarına maruz kalacak olduğumuz e, dönemler yaşanacaktır. O yüzden okuyun. Ne okursanız okuyun önemli değil ama okuyun, okutun. Çocuklarınızın elinden kitapları, e, tabletleri alın. E, günde yirmi sayfa kitap okuması, okuma alışkanlığını hem kendimize hem çocuklarımıza edinelim lütfen. Ve, ter, ve tekrardan diyorum ki Türkiye'nin başı sağ olsun. Ama şunu da söylüyorum ki ne mutlu Türk'üm diyene, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Ve gelelim bugünün enerjilerine. Bugün Ay Aslan Burcu'ndaki yoluna devam ederken yönetme ve liderlik becerilerimizi çok rahat ortaya koyacak olduğumuz temaların çalıştığını anlatıyor. Günlük yarısındaki enerjiler rahat. Desteklendiğimiz temalar e, biraz daha rahat olacak gibi görülüyor ama e, akşam saatlerinden itibaren biraz daha zorlanacak olduğumuz enerjilerle karşılaşabiliriz. Dikkatli olalım lütfen. Akşam saatlerinden itibaren agresif, manipülatif ve muhalif enerjilerle karşılaşabilecek olduğumuz gibi çok da kavgaya, gürültüye, patırtıya, kütürtüye girmemeye özen gösterelim. Kendi alanımızı korumakla alakalı enerjiyi çalıştırmak faydamıza olacaktır. Günlük yarısında Ay kiron üçgeni ve Ay jüpiter arasındaki olumlu görünüm devrede olacak. Bu da aslında yaralarımızı iyileştirmek, yaralarımızı sarmak, şifa ve şifalandırma çalışmaları yapmak, etrafımızda yardıma ihtiyacı olanlara yardım elini uzatmak, onlara yardımcı olabilecek olduğumuz maddi ya da manevi konularda destekler verebilecek olduğumuz enerjileri çalıştırabileceğimizi anlatıyor. Etrafımızdakileri cesaretlendirmek istediğimiz konular varsa da yine bu konularla ilgili e, hareketlilik halinde olabilecek olduğumuz gibi kendi hayat alanımızda da harekete geçmek istediğimiz, yaralarımızı sarmak istediğimiz, kendi içsel döngümüzde de bir şeyleri fark etmek ve farkındalık yaratacak olduğumuz enerjileri de ortaya koyabilecek olduğumuzu anlatıyor. Ve Jüpiter'le yapacak olduğu olumlu görünümde dürüstlük, güvenilirlik, içtenlik e, gibi taraflarımızı ortaya koyacağımızı anlatırken yufka yürekli e, enerjimizle gene yardım ve yardımlaşma temalarını aktif edebileceğimizi de anlatan bir görünüm. Günün temelinde aslında etrafımızda maddi ya da manevi anlamda yardım ve yardımlaşma temalarını çalıştırabilecek olduğumuz gibi etrafımızda gerçekten aklımıza, fikrimize ya da bizim aklına, fikrine, tecrübesine güvendiğimiz insanlardan destek bulabilecek olduğumuz enerjilerinde çalışacağını anlatıyor. Sağlık, uzak yerlere gitmek, sağlıkla ilgili kontrollerimizi gerçekleştirmek, yolculuk planlamak, seyahat planlamak, cömert ve koruyucu yanımızı ortaya koyabilecek olduğumuz Yaratıcılık gerektiren konularda da gene yeteneklerimizi ve e, becerilerimizi sergileyebilecek olduğumuz temalar çalışacaktır. E, sadece biraz kibirden uzak durmaya özen gösterelim. Kibir ve kendini beğenmişliğin yaratacak olduğu olumsuzluklar ister istemez bizi de aşağı çekebilecek enerjileri de çalıştıracaktır. Ne etrafımızda bu tarz kişilerle muhatap olalım ne de biz bu tuzağa düşerek bir ilerleme içerisinde e, olalım. Bunlara dikkat edelim lütfen. Bu tuzaklara düşmeyelim. Elimizi tutan kişilerle ilerlemenin doğru olduğunu, sevginin, anlaşmanın, saygının, empatinin, anlayışın ve beraber olmanın ne kadar önemli olduğunu fark edecek olduğumuz enerjileri biraz daha aktif etmek sanırım bu döngüde hepimiz için daha iyi olacaktır. Ve günün genelinde Mars'ın Uranüs'le yapacak olduğu olumlu görünüm devrede olacak. Mars-Uranüs arasındaki bu olumlu görünüm farklı fikirlerle, orijinal fikirlerle ortaya çıkabilecek olduğumuzu, farklı olanı, farklı olanı hayata geçirip hareket halinde olabileceğimizi, özellikle başlangıç yapmak istediğimiz, girişim yapmak istediğimiz konulara dair desteklenecek olduğumuz enerjileri anlatıyor. Dijital alan, elektrik, elektronik, bilgisayar, televizyon ve sosyal medya alanlarında yapmak istedikleriniz varsa bu alanlarla ilgili harekete geçebilecek olduğumuzu anlatırken iş ve kariyer hayatımızla ilgili girişimlerden ve yatırımlardan da gene gelir elde edebileceğimiz ya da gelirlerimizi büyütebileceğimiz, daha e, uluslararası alanlara açılmakla alakalı e, bir e, itilim içerisinde de olabileceğimizi anlatan görünüm. Sadık, güçlü arzuları olan kişilerle karşılaşabiliriz. Dikkatli olmamız gerektiğini anlatan bir enerji bu. Çünkü bunun üst oktavında biraz agresyona dönen bir enerji çalışacaktır. Dikkatli olalım. Sinirsel kuvvetli, kuvvetimizin güçlü olacak olması. Ama burada o sinirsel ve tepkisel yanımızda doğru çalıştırmamız gerektiğini de unutmayalım lütfen. Ne aradığımızı çok iyi bilecek olmamızla beraber sağır, sert ve ağır işlerde çalışıp e, karşılaşacak olduğumuz zorlukları da yenebilecek olduğumuz enerji ve temalarında aktif olacağını unutmayalım lütfen. Daha açık ve orijinal fikirlerle ortaya çıkmak, bu tarz yeni ve yaratıcı fikirleri ortaya koyacak olduğumuz, yeni bir yaratım içerisinde olmamızı istediğimiz, değişime götürmemiz gereken, biraz daha rutinin dışına çıkıp belki de sıradanlığı kıracak olduğumuz o sıradanlık zincirlerini kıracak olduğumuz enerjileri çalıştırabiliriz. Grup çalışmalarında başarılı olabilecek olduğumuz gibi e, denenmemiş orijinal fikirleri, metotları denemek ve bu şekilde hareket etmenin de e, gene artılarını tabii ki hem iş, kariyer hayatımızda hem de günlük rutin hayatımızda Meyvelerini yiyebiliriz e, açıkçası. Elektronik cihazlarla ilgilenmek, belki tamir yaptırmak, belki bir alım satım e, işine girmek gibi e, durumlar da söz konusu olabilir ve özgürlüğümüze düşkün olduğumuz enerjilerinde yoğun bir şekilde yaşanacak olduğunu da anlatıyor tabii ki bu görünüm e, bunlarla beraber. Biraz daha dikkatli olmamız gereken bir zaman diliminden geçtiğimiz gibi e, aynı zamanda e, tabii ki para konularıyla alakalı da yatırım, çünkü Uranüs Boğa'da, yatırım konularında Mars'ta yapacak olduğu bu olumlu görünüm e, destekler bulabileceğimizi, hareket e, halinde olacak olduğumuz, adım atacak olduğumuz yeni oluşumlardan e, farklı fikirler, farklı alanlar, farklı konularda bu adım atacak olduğumuz konularla alakalı da kazanımlarımızın da e, art, artabileceğini ve farklı alanlardan para kazanabilecek olduğumuzu da anlatan bir görünüm olacak tabii ki bizler adına. Evet, bugünlük de benden bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Sevginin, empatinin, anlayışın, birliğin, beraberliğin, e, yurdumuzdan, ülkemizden e, uzaklaşmadan ama bizlerin de kendi içinde daim kalarak daha da büyüyerek aktif olduğu güzel günler yaşamamız dileğiyle tekrardan Türkiye'nin başı sağ olsun ve Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşamak üzerine kuruldu. Biz yüz yılı devirdik, bir yüz yıl daha deviririz, binlerce yüzyıl deviririz. Çok yaşa ülkem, çok yaşa milletim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.